Evet. Günaydın. Bugün Giresun'un yukarılarına çıkacağız. Arif Bey seçti turu.
Aha, her zaman inat etti.
Her <laughs> zamanki gibi random bir tur.
Yine inat etti. Ha, random. Asfalttan random tur doğru.
Arazi olmadığı için çok öfkeli. Bakalım bugün nerelere gideceğiz. Bisiklete nasıl zararlar verecek. Bugün Giresun'un yukarılarında bir ilçeye çıkacağız. Bakalım.
Metin abi çok ciddisin. Niye yorum yapmıyorsun? Şu an Piraziz'deyiz. Saat 10.06.37. Götürdüğü yol ve yağmur başladı. Garibanlık diz boyu.
Music licensing reimagined.
Ah, ne günlere soktu bizi, yine ıslattı götümüzü donumuza kadar. Ama ne ekranın bonu parlatmışsın?
Ne?
Yağmurlu havada bizi tura götürüyor adam.
Çok memnunsun değil mi?
Çok memnunum, evet.
Çok mutlusun. Yağmurluğun da var.
Yağmurluğu çıkarttık, yağmur yağmaya başladı.
Yapacak bir şey yok.
Keşke benim olsa.
Artlist.io.
Evet. Hey yavrum.
Kaç kilometre daha var?
Daha 40 var.
Daha 40 mı var? Hem de tırmanış. Giresun'a geldik. Giresun'un çıkışından Sivas yoluna vurduk.
Licensing reimagined.
Gece dönebilecek mi ben hiç ihtimal vermiyorum ama zor olacak. Evet sayın seyirciler, tüneldeyiz.
Abi karanlıkta yanmaz kilometre.
Artlist.io. Music licensing reimagined.
Kapakla. Bir HES daha. HES, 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 HES. Kaç tane HES var ya? Solundayım.
Artlist.io.
Music licensing reimagined. Artlist.io.
İniş başlasın. Mavi Göl. Giresun.
Music licensing reimagined.
Neyse. Ben kaçar. Devam.
Artlist.io.
Lastiklere dikkat.
Music licensing reimagined. Artlist.io.
Ko, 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 ko.
Music licensing reimagined.
Sen de selam vereceksin, cevap vereceksin, tamam mı kanka? Güneş denizde batıyor. Görebiliyorsanız. Harika bir manzara. Vay be.
Artlist.io.
Burada oturanlar şanslı. Bulancak'tayız şu anda. Uçak geldi.
Music licensing reimagined.